Bazen her şeye yeniden başlayasım gelebiliyor. Bugünlük bu bir oyun. Videoya neden böyle bir giriş yaptığımı çok iyi biliyorum. Çünkü C S olmasa da diğer rekabetçi oyunları oynamaya yeniden başladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda. Çaktım.
Bir düşman kaldı.
Tabi bunlara başlarken aim ve reflekslerimin çok fazla yıprandığını gördüm. Kendi kendime çalışmalarımı yaparken aslında bir yandan da sizlere tavsiye vermek istedim. Bu yüzden bugün sizlerle birlikte mükemmel aim'e sahip olmak için benim de kullandığım beş uygulamadan bahsetmek istiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk uygulamamız çok fazla çalıştığım ve ciddi manada etkisini gördüğüm Aim Lab. Aim Lab Steam üzerinde ücretsiz olan bir aim geliştirme oyunu. Farklı çalışma haritaları, giriş yaparak eski çalışmalarımızla yeni çalışmalarımızı karşılaştırabileceğimiz bir uygulama. Uygulamayı iyi yapan diğer bir özellik ise şu: farklı oyunları seçebiliyor olmamız gerçekten güzel. Yani Valorant oynuyorsanız Valorant, C S oynuyorsanız C S G O gibi ayarları seçerek bunun yanında o oyuna özel spreyleri de oyuna entegre edebiliyorsunuz. Denemenizi tavsiye ederim. Aimlab'den bahsettikten sonra Kovaak's'tan bahsetmezsek olmaz. Kovaak' s ise Steam üzerinde ücretli bir aim geliştirme uygulamasıdır. Aynı özelliklerin Kovaak's'ta da bulunduğunu söyleyeyim. Ancak Kovaak' s grafik olarak daha iyi. Fakat oyun destekleri uygulamaya çok geç gelmekte. Yani en son baktığımda Valorant yoktu. O yüzden bu programın eksikleri var. Ve program Steam üzerinde on sekiz buçuk lira. Aiming Pro aslında bir site kendisi. Uygulama yükleme gibi bir gereksinim duyulmayan refleks, reaksiyon ve aim geliştiren bir site. Siteye kaydolarak eski verilerinizi kaydedebilir ve sitedeki diğer oyuncular ile sonuçlarınızı karşılaştırabilirsiniz. Diğer ücretli sitelere nazaran kendisi ücretsiz. Denemenizde fayda var. Steam üzerinde on lira fiyata satılan Aim Hero farklı oyunlara göre farklı oyunların seçilebildiği bir uygulamadır. sekiz farklı çalışma çeşidi ve üç farklı zorluk derecesi bulunan Aim Hero düşük sistemler için biçilmiş kaftan. Eğer bir düşük sisteminiz varsa ve F P S oyunlarında iyi olmak istiyorsanız bu uygulamayı denemenizde fayda var. Steam üzerinde on lira. Zamanı olmayan fakat reflekslerini geliştirmek isteyenler için Mouse Accuracy, reflekslerinizi ve aim'inizi geliştirebileceğiniz bir site kendisi. Site direkt aç oyna. Bu yüzden çok kolay erişilebiliyor. Arayüzü ise gayet basit. Fakat site üzerinde herhangi bir aim sensitivi ve oyuna göre aim sensitivi ayarlanamadığı için bir tık zorluk yaşayabilirsiniz. Zamanınız kısıtlıysa denemenizde fayda var. Evet, bugün sizlerle birlikte mükemmel aim'e sahip olmak için beş uygulamadan bahsettim. Aslında ben sadece bahsettim. Bu uygulamaları indirmeniz sadece yetmiyor.
Günlük olarak bunlara bir zaman dilimi ayırarak çalışmalısınız arkadaşlar. Eğer bu oyunlarda iyi olmak istiyorsanız yarımşar saat hedef koyarak arkadaşlar çalışabilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Sadece çalışın, uygun sensitivi ayarını bulun ve sadece çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. F P S oyunları ve diğer oyunlar hakkında yararlı içerikler üretmeye çalışıyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve Konnichiwa.